Ayrıldı. Ay nasıl hatırlıyorum vallahi, değil mi? Bravo bana. <laughs> En büyüğü 12 yaşındaymış ayrıldığında. Çocukları yıllarca tek başına büyütmüş, yalnız büyütmüş, annesiz büyütmüş. Hatta hiç yardım almamış kimseden. İşe giderken bile gidermiş, gelirmiş, pazara alışverişe giderken onları tek tek eline alırmış, çocukları da onlarla gider alışveriş yaparmış. Zor günler yaşamış ve de bir üvey anneyle çocukların büyümesin diye, çünkü kendisi üvey anneyle büyümüş. Çocukları bu yaşa gelene kadar büyüyüp ondan iyice kopup düzenlerini kurana kadar bir üvey anne almama adına evlilik yapmamış. Şimdi bizim programımıza gelmiş Seni Seçtim'e Hülya Hanım bana Allah'tan korkan, eli yüzü düzgün, hayırlı, bana iyi bakabilecek, hayat arkadaşı olabilecek birini bul diyor. İnşallah öyle birini bulacağız. Şimdi sen de anlat birazcık. Ben senin geçmişini anlattım. Hatta sorularla başlayalım. Bak eline Gül almış mikrofonu. Dün sana bir şeyler sormuştu. Niye eşinden ayrıldım falan demişti. Sen de söylemiştin niye ayrıldığını ama tam anlatmadan kapalıca anlatmıştın.
Evet.
Belki Gül'ün soruları vardır. Gül sor şimdi rahat rahat.
Ben dün akşamdan beri, sizi dinlediğimden beri merak ettim yani. Şimdi 12 yaşında en büyük çocuğunuz. Birer yaş arası olmuş olsa 5 tane çocuk, en küçüğün 6 yaşında olması lazım. Ki daha ufaktır tahmin ediyorum.
Yok, en küçüğü 3-4 yaşındaydı.
3-4 yaşında, çok küçük. Anne çocuğu yani. Anne çocuğu yani annenin kokusuna alışıktır. Ne bileyim bebek yani 3 yaşında çocuk. Peki neden göstermediniz annesine?
Ha. Annesini suçlu olarak kendi kendine ve de mahkeme kararıyla herhalde suçlu ilan etmiş ama
Şimdi Hülya Hanım, sorumu devam edebilir miyim? Şimdi
edebilirsin. Edebilirsin, buyur.
anne ne olursa olsun, nerede olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun.
Aynı şeyi söyleyecektim, benim dilim ağzımdan aldın.
Heh, evet. Anne annedir yani. Görmesi gerekir. Göstermeniz gerekir.
Vallahi ben şey yaptığında ben evdeyken gelmiyordu, şey yapmıyor ama gizli gizli tabii ki muhakkak ki görüşüyorlardır. Ama şimdi mesela herkesin evi evlendi, ev sahibi oldu benim çocuklarım. Tabii şimdi görüşebilirler. Herkesin evi ayrı.
Bir şey soracağım. Siz hemen büyütüyorsunuz. Bakın evlendi onlar diyorsunuz. Orada yaşananları anlatmıyorsunuz. O çocukları anlatamıyorsunuz. Hemen sorunun arkasında büyüdüler, evlendiler diyorsunuz. O çocuklar demek ki siz göstermediniz. Demek ki diyorsunuz ki gizli gizli gelmiştir.
Peki şöyle soralım mı Gül, şöyle soralım mı? Sizce anne suçlu olduğu için çocuklarından mahrum bırakmakla anneye bir ceza veriyorsunuz ya haklı olarak kendinizce.
Hayır, ben ceza vermiyorum. Kendi kendine veriyor.
Mesela çocuklar da o anlamda yani onların bir suçu yok ama annesizlikle bir ceza almış olmuyorlar mı?
Belki siz yapmamış olabilirsiniz ama.
Vallahi tabii ki o çocuklar annesini ister mesela, şey yaparlar.
Değil mi? Soralım mı seyircilerime?
Ama tabii
Soralım mı siz buradayken? Erkek seyircilerime sormak istiyorum. Sadece erkek seyircilerime lütfen. Eşiniz bir nedenden ötürü bir suç işlemiş ve siz ayrılmışsınız. Kötü bir suç işlemiş. Atıyorum size ihanet etmiş. Ama küçük küçük bebekleriniz, çocuklarınız var. Annesine kızgınlık sebebiyle çocuklardan onu ayrı bırak, çocuklardan anneyi ayrı bırakır mısınız?
Şimdi efendim ben onu hem anne olarak kutsal olarak görüyorum, yani bir anne. Annelik çok kutsal. Dolayısıyla ne kadar hasta da olsa, yani akli dengesi de yerinde olmasa en azından gözle onunla sevgisini iletebilecek. Yani bu gözle sevgisini iletebilecek. Dolayısıyla çocukları göstermek lazım. Yani gösteririm diyorum ben olsam.
Yani diyorsunuz ki eşim beni aldatmış bile olsa ayrılma nedenim çocuklarla bağlarını koparmam.
Evet, çocukları, evet. Kesinlikle.
Ve de şunu da yapar mısınız? Anneniz şöyle kadındı, böyle kadındı, şöyle kötüydü der misiniz?
Asla, asla, asla.
Dememek gerekiyor değil mi?
Çünkü hatalar gizli.
Böyle söylüyorsunuz ama başınıza gelse yapar mıydınız? Doğruyu söyleyin.
Hayır. Yani kesinlikle bu konuda hoşgörülü davranırdım. Çünkü benim onları engellememe hakkım yok yani.
Çok önemli bir konu bu çünkü.
Çünkü ortak bir karar verilmiş.
Bunu izleyicilerimizin çok iyi dinlemesi gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Bu günümüzde yani gelmiş geçmiş yıllarca hep süregelen bir mevzudur ama günümüzde de halihazırda maalesef devam ediyor bu problemler. Buyur Yılmaz amca.
Şimdi Hülya Hanım, hiçbir zaman çocukları bu ayrılık esnasında bir koz olarak kullanılmamalı. Çocuğun annesi ise o da babası. Bunlar ortak bir ürün. Onun için de çocukları ileri sürüp yok göstermeyeceğim, yok bir daha yüzünü göremezsin. Anne baba da birbirlerini kötülememeli çocuklarına. Nihayet annedir, babadır.
Eşler asla birbirlerini çocukların gözünde kötülememeli.
Evet.
Buyur Gül.
Çocukları arada çocukları oluyor ne oluyorsa.
Kesinlikle o yüzden bu konuyu açtım. Buyur Gül.
Bir de şunu da sormak istiyorum. Şimdi 5 tane çocuk sahibi olan bir kadın her ne olursa olsun kolay kolay bir şey yapacağını ben zannetmiyorum. Aldatma olsun, ne bileyim terk etme olsun. Bu biraz düşündürücü bir şey. Şimdi 5 çocuğun üstüne bu kadın neden ihanet etti size? Ne yaptı yani? Sizde bir boşluk mu vardı acaba?
İhanet etti diye bir şey yok.
Suçu neydi? Peki onu es geçelim.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Yani o bana kaçarak geldi. Ailesi bana mesela annesi aslında bu işi yaptı, kaçırttırdı. Sakın dedi babalığı, onun da övey babalığıydı. Sakın söyleme dedi. Adam biraz şey adamıydı. Ondan sonra benim de yuvam olmasın diye ben bunları hiç söylemedim. Anladın mı? Bana kaçtı.
Ondan sonra tabii onlar gidip gelmedi. Ben iş yeri açtım, yeni açmışım. Giderler belediye şikayet ederler bilmem ne. Belediye gelir, bilmem ne gelir. Ben yani bunaldım iyice. Ondan sonra. Ayrıyeten ben işe geldiğim zaman onlar benim işe geldiğimi ister. Gerçi değil, onun övey kardeşleri vardı, iki tane erkek. Eve giderler gelirler de abla işte annem hasta, babam hasta. Kolundan bileziği satar verir. Ondan sonra he, yani ne için olduğunu diyorlar ya.
Tamam, bunları dün de söylediniz, hep baba aileye vermiş parayı pulu ama yani siz bu yüzden mi ayrıldınız ama değil.
Şimdi yok, sade bu yüzden değil. Başka şeyler de var işin içinde diyorum ama onu anlatamam. Onu mesela tek olarak bir kişiye anlatabilirim. Ama burada anlatılacak bir şekilde değil.
Ha, bana özel anlatabilir ama siz...
He. Tabii.
Sadece şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Ben hala anlamadım dünden beri. Sizin nedenleriniz çok özel olabilir ama siz sadece parasal nedenlerden dolayı mı ayrıldınız yoksa duygusal bir takım şoklar mı yaşadınız? Ben onu bir öğrenmek istiyorum.
Yalanlardan bıktım.
Ama bu paralar, bu yalanlar hep paraya dayalı yalanlar mıydı? İşte bakkala borcunuz vardı size
Tabii, tabii, tabii,
Aileye dayalı
para.
tabii.
yalanlar. Yani
Ya
Para değil mi?
aileye yardım
Para.
para değil, yalan.
etmek amaçlı.
En çok yalan beni üzen, en çok çileden çıkaran yalandır.
Sonuçta ama para.
Sonuçta aileye dayalı yalan.
Soruyorum ben mesela, geliyorum mesela, diyorum bir yere borcumuz, harcımız var mı? Yok diyor. Diyorum doğru söyle bak.
Sizden ayrı gezmeye gider miydi? Sever miydi gezmeyi, giyinmeyi, kuşanmayı, süslenmeyi?
Ya ayrı gezmezdi. Benden de ayrı gezmezdi.
Sizden habersiz bir yere gider miydi?
Beraber gider. Yok. Gitmezdi. Ben evdeyken gitmezdi. Bilmiyorum ama ben işteyken bilemiyorum. Gidiyor muydu, gitmiyor muydu? Ondan sonra. Ben onu para için değil, yalan, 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 hep yalan, yalan bıktım yani.
Bir şey mi soracaksın? Peki Medet size bir şey soracakmış.
Artık iyice yalan.
Sor Medet.
En sonunda başka bir işler yaptılar o övey kardeşleri.
Anladım.
Daha doğrusu.
Başka bir işler yaptı.
Evet.
Başka bir işler ne? Nasıl bir işler?
Şeylik, ne bileyim, evin içine bir şey sakladılar işte. Onun ismini, para değil, para değil,
Gene paraya dayalı şey.
Yok yok, yasal olmayan işlemler.
başka bir şey. Başka bir şey.
O başka şeyler de paraya
Ya,
Anladım. Yasal olmayan bir şeyler
dönüşmüyor mu?
he, ondan sonra yasal olmayan bir şeyler.
yaptılar. Size suç teşkil edecek şeyler.
Ben şimdi iş yerindeyken polisler geldi.
Onların ne olduğunu açıklaması gerekmiyor.
Zaten anladık.
Tamam, polisler falan gelmiş.
Polis geldi, götürdüler benim de.
Bu da ayrılma sebebin olmuş.
Ben dedim evde acaba bir şey mi oldu? Ben korktum ki tüp patlar, bir şey olur.
Seni de polis götürdü ama bir suçun günahın yok. Gittin ifade verdin onların yerine.
Evet. Ondan sonra yok. Sonra ben öyle bir kötülemişler ki işte evinde yiyecek yok, şu yok, bu yok. Eve gelen baskın yapan polisler. Ondan sonra başkomiser dedi. Oğlum çağırdı polisi. Neyi var? Efendim dedi, benim de evimde televizyonum yok, buzdolabım yok dedi. Ondan sonra bunu yok ya dedi. Ben dedi böyle olduğunu, böyle bir arkadaş olduğunu bilsem bana çok şey anlattılar dediler. Yani öyle bir kötülemişler ki.
Sen esas bu yüzden mi ayrıldın? Polislik mi oldunuz yani? Kardeşleri evde seni farklı bir şeyle suçladılar, yapmadığın bir şeyle.
En son yani başka bir ileride olan oldu. Onun için. Yani eve soktular ya.
Ne olmuş? Ben kulağıma bana bir söyleyecek. Dur ha.
Silah.
Bunda 80'de zaten yasaklanmışlar.
Daha anladım. Siyasi bir takım şeylerden sonra sen kaçmışsın.
O şekilde. Ben şimdi güvencem kalmadı.
Anladım.
Yarın bugün benim yemeğime de zehir at, her şey.
Can güvenliğin yoktu. Ha anladım bak, demek ki Gül, demek ki biz farklı şeyler düşündük. Acaba bir aldatma olayı mı dedik ama en azından onu ortaya çıkardık.
Ha, yok.
Bir aldatma olayı değilmiş.
Tabii.
Peki anladık. Özel bir konu bahsettiği doğru söylüyor.
Tabii. O şimdi burada söylenmez yani burada.
Anlaşıldı. Anlaşıldı ama bütün bunlara rağmen de sen çocuklarını çok da anneye yaklaştırmadın anladım. Senden gizli geldi yani.
Yok. Ben işe gidiyordum. Bunlar gizli gizli geldi.
Senin kolunu birbirinden kısa mı? Kaza mı geçirdin?
Ben çocukken düştüm. Çocukken memlekete düştüm böyle.
Ha.
O zaman da bakan olmadı böyle.
Anladım. Peki Gül konuşacak, buyur.
Şey.
Şimdi ben yine şunu derim yine size. Her şeye rağmen şehri değiştirseydiniz, başka yere taşınsaydınız, uzaklaşsaydınız.
Nereden uzak? Benim evim vardı. Benim evimden nereye uzaklaşayım?
Ama 5 tane çocuğum var yani.
İşim diyor, evim kurulu düzenim oradaydı diyor.
Eşinin günahı kabahati ne?
Oradan uzaklaşamadım. Dükkanım vardı. Ondan sonra evim şey mesela uzak evim
Esnaflık yapıyor, dükkanı var, döküm yapıyor.
Tamam ama Hülya Hanım yani bir mutluluk, bir ev parçalanmış yani.
evi
Ailesinden karısını koparamamış anladığım kadarıyla.
Ama zaten bir mutluluk yok ki. Bakın hep olumsuz
Yok.
Aile yüzünden ama, aile yüzünden.
anlatıyor. Hep olumsuz. Aile yüzünden ama o zaman demek ki şunun altını çizmek gerekiyor. Gençler evlenmek istiyorlar, çok güzel, birbirlerini seviyorlar. Zaten dün soracaktım, vakit kalmadığı için soramadım. Ve Talat Bey bugün dedi ki ben kaçırdım, değil mi? Kaçırdım karımı dediniz.
tabii annesi tarafından kaçırıldı yani.
Yani aslında ailesi sizinle, aslında ailesi Talat Bey'le evlenmesini istemiyormuş zaten en baştan beri. Ha böyle bir durum varsa o zaman şunları sorgulamak gerekiyor. Ailelerin fikirlerini almak çok önemli evlenmeden önce. Genç arkadaşlara sesleniyorum.
Evet.
Sizler hayatın içine karışmadan önce, bir takım şeyleri yaşamadan önce her şey çok güzel görünüyor ama inanın bana annenizin, babanızın, büyüklerinizin tecrübesi 5 yıl sonra ısınıp sizin önünüze geliyor arkadaşlar. Bu çok net bir şey. Büyüklerin onayını almak lazım evlilikten önce. Ama büyüklere de bir çağrım var. Lütfen birbirini seven çocukların önüne köstek olmayın. Bir anlamaya çalışın, bir tanımaya çalışın. Karşıdaki aileye bir şans verin. Ve sevgili Talat Bey, her ne olmuş olursa olsun annesinin suçu. O çocuklar annelerini mutlaka görmeliydiler. Çünkü böyle büyüyen çocuklar hayatları boyunca anne arıyorlar. 50 yaşına da gelse karısında da anneyi arıyor.
Travma yaşayarak büyüyorlar. Bir takım travmayla büyümüş çocuklar dünyaya geliyor maalesef.
Aynen öyle büyüyorlar. Hep arıyor.
Öyle babasız çocuklar için de bu geçerli.
Şimdi mesela ben şimdi işe
Hepsi için.
Babasız.
gidiyorum. İşte onu mu düşüneyim, şeyimi kafam bin bir türlü şeye gidiyor.
Çok zor günler yaşamış ama.
Sen şimdi her gün borç yaparsan, kolunda bilezikleri satarsan benden izinsiz veyahut da anneme vereceğim, babam vereceğim desen tamam.
Ama
Ben zaten size karşıt bir şey söylemiyorum Talat Bey ama ben genel olarak diyorum ki çocuklar annelerini ve babalarını büyüme döneminde büyümeden görürlerse bu onların bütün hayatlarını etkileyen bir travma yaratıyor.
ben ya gizli gizli görüşüyordu. Ben varken görüşemiyorlardı yani. Ben şimdi gerçeği söylüyorum.
Peki. Doğru söylüyor.
Ha, şimdi ben şimdi o öbür başka türlü de güvencem kalmadı yani.
O zaman doğruyu söylüyor zaten. Benim yanımda görüşmüyorlardı. Ama sen de gözünü kapatıyordun anladığım kadarıyla. Görüştüğünü bildiği halde taviz veriyordun ama bilmiş olmayayım diyordun.
He, tabii. Sonra zaten gitti evlendi.
Ne yapsın? O da çok çekmiş.
Evlendi 2-3 sene sonra evlendi. Gitti bilmem de bilmem başka bir memlekete.
Anne de gitmiş evlenmiş.
Annesi tabii.
Bakın şimdi burada hep Talat Bey'in üstüne yıkılıyoruz.
Ben onu çocukları bilmem buradan Ankara'ya mı götüreyim veyahut da ki ne bileyim Samsun'a mı götüreyim?
Suçlar gibi konuşuyoruz ama. Talat Bey bir şey söyleyeceğim. Hep senin üstünde mevzuyu topladık ama. Şimdi Gül, düşün ki sen de Pervin, siz seyircilerim de bir anne örneği düşünün. 3 tane çocuk bırakmış minik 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 ve bir babaya bırakmış. Hiç bakanı yok babada. Sonra gidip başka bir evlilikte yapıyor. Neden yapıyor? Niçin yapıyor? Hangi akla hizmet yapıyor? Gönlü mü akıyor? Bilemiyoruz. Mecburiyetler mi onu oraya götürüyor? Ama bu da çok zor. Yani bir anne orada 3 çocuğu bırak, yeni baştan bir evlilik yap. O çocuklar ne yapar, ne eder? Sonra bir de doğurdu mu diğer ikinci eşten?
Yok doğru.
Doğurmadı.
Doğru, o da ölmüş işte galiba herhalde.
Adam da ölmüş mü evlendiği adamcağız da?
Öyle dediler, bilmiyorum.
Tabii şeyi bilmiyoruz Hülya Hanım hiç.
Peki.
Bu kadıncağız bu çocukları geri almak için bir çaba harcadı mı harcamadı mı onu hiç bilmiyoruz şu an. O nasıl bir mücadele verdi hiç
İstedi mi çocuklarını sonra?
Yok istemedi, hiç istemedi.
bilmiyoruz.
İstememiş.
Hiç istemedi.
Peki Leyla bir şey soracak. Sor Leyla.
Kaç yıl sonra ayrıldınız siz?
Efendim?
Adınızı göremiyorum Talat Bey. Kaç yıl sonra evlilikten?
15 yıl.
15.
15 yıl. Demek ki hanımefendiye öyle bir karakter değişikliği olmuş ki beyefendi artık eşi böyle tahammül edemeyecek duruma gelmiş bence.
Tabii tabii.
Sizin eşiniz ama size tahammül edememiş. Siz değil.
O başka şeyler de var işin içinde.
Başka bir şeylerdir, sizden kaynaklanıyor.
Başka şeyleri bana anlattı.
Hı.
Farklı şeyler olmuş. Maalesef onun anlattığı devirlerde bir yığın yuvalar, bir yığın ocaklar bu o tip sebeplerden ötürü söndü zaten. Ben anladım ne olduğunu, anlattı. Çok fazla anlatamadığımız için deşemiyoruz.
Talat Bey Koç burcu olduğu için eskiden kopamazsınız siz.
Kötü biri değil sonuçta Talat Bey.
Efendim?
Hep eski içinizdedir. Eski sizinledir. Eski anılarınızdan Koç burcu nostaljiyi sever. Eskilerden kopamazsınız. Bir de yaşlılığı çok kabul edemez Koç. Üstadım aslında Talat Bey'in gençlikle hala şeyle ilgili.